Herkes hoşgeldi arkadaşlar. Bugün tiyatro yenilenmiş. Tiyatroyu yapacağız. Hayal Dünyası tiyatrosu. Bakalım neler var. Hangi karakterler buff alıyor. Bir bakalım. Öncekinde hepsini tamamlamıştım. Şimdi de aynı şekilde hepsini tamamlamayı planlıyorum. Bütün ödülleri, köken taşlarını alacağız. Açılış karakteri Klee, Xinyan, Yae Miko, Dori, Tighnari, Kirara. Yae Miko yok bende, Klee de yok. Tignari'm var da kasılı değildi. Neyse ayarlarız bir şekilde. Şimdi gösteri hazırlığına bir bakalım. Üstün gayret modu olarak oynayacağım. Üstün gayret epey ter döktürebilir. Bu gösteriye başlamadan önce iyice hazırlan. Ya ne anlatıyorum be ablam, gözünü seveyim be abim. Şimdi bende bunların hiçbiri kasılı değil. Tignari'yi alacağım. Tighnari'de ha, Tignari'de burada ne varmış? Tamam. Bu Tighnari daha iyi benimkinden muhtemelen de. Benimki takım yıldızı iki. Ekipman dizilimi diyelim Tighnari için. Bunda yadigarım var mıydı? Hemen bir bakayım kısaca seri. Nahide'yi falan kullanabiliyor muyum? Tam bilmiyorum da doğa karakteri olduğu için Nahide'yi kullanabilirim. Hatta Klisiz yay falan yadigarları var. Buradan devam. Şimdi özel konuk oyuncular Xingqiu, Layla veya Xilonen alabiliyormuşuz. Tamam, Raiden, Nahida, bu, bu, Yoimiya, Diluc, Sara, Beidou, Chevreuse, Bennett, Xiangling, o güzel. Ee, Cookie'yi koy, Yaoyao'yu koy. Bakayım bunlardan bende çok kasılı olan yok. Bunu koy, bunu koy. Yanfei'yi Yanfei'yi koymaya gerek yok. Yanfei yerine bakayım ne koyabilirim. Özel konuk oyuncu ekleyebiliyor muyum? Ha tamam, bunların hepsini ekleyebiliyormuşum. Çok iyi. Yardımcı kadrodan davet edelim. Ya, ya. Ha başka arkadaşlarımızın karakterlerini alabiliyormuşuz. Çok iyi. Bakalım yardımcı kadrodan kimi alabiliriz? Clorinde'yi alalım. Bir tane mi alabiliyorum? He, bir tane alabiliyorsam o zaman şu Dark Knight'ın Clorinda'sını alabilirim. Başka bakayım. Alhaitham alabilirim aslında. Alhaitham mı alsam ya? Clorinde'ye gerek yok aslında. Alhaitham alayım geçeyim ya. Onayla Alhaitham al. Bir tane daha davet edebiliyor muyum? Bir tane daha edebiliyorum galiba. Bir tane daha davet edemiyor muyum? Bir tane davet edebiliyormuşum. Okey okey. O zaman Alhaitham'ı davet edelim. Alhaitham olsun. Ee, bir tane daha karakter seçmem gerekiyor. Diğeri de kim olsun? Hadi Yanfei olsun ya. Yanfei. Tamam, hepsini fullledik şu anda. Dönüştürme köken, elektrikle şey, Dendro'yu rastgele yoldaş, gizemli hediye alalım. Onayla. Sahip olduğun tüm hayal çiçekleri tüketilir. Karşılığında rastgele bir yedek kadro. Bu gerek yok, şu an iki yüz seksen var. O yüzden bunu diyelim. Şimdi savaş savaş dönüştürme norm. Elektrikle Dendro'yu tamam. Bundan bir tane daha onayla. Ne diyor? Canlandıran altı iki tetikleme aralığı iki saniye azalır. Elektrik doğa direnci azaltıyor. Şu olsun. Bir tane daha alabiliyormuşum. Bir tane daha alalım. Bir tane daha alabiliyormuşum <laughs> aynısını. Hepsini alalım bakalım. Canlandıran bağlısı düşman hesabı yeşillik gölge oluşturur. Karakter elektrik doğa hasarı bonusu kazanır. Tamam, şu olsun ya. Elektrik doğa hasarı bonusu. Bir tane ücretsiz gizem. Oğlum ne kadar güzel bir başlangıç yaptık. Muhteşem müthiş sahnenin hayal çiçeği maliyeti on azalır. Yoldaş maliyetleri ise on artar. Şunu diyelim. Hangisiyle savaşalım?
Şununla savaşalım ya. Tamam, bununla seçim onayla. Tamam, bu sezon bir daha gösterme. Zaten kolay arkadaşlar. Hani zorlanacağınız bir şey değil bu mod. Gerçekten de basit bir mod olduğu için. Mod. Basit bir mod olduğu için motor olma. Şimdi e, düşman sahne efekti, zar surt, tamam. Sadece bunlar varsa bende adam akıllı karakter yok. Ne yapacağız? O zaman Tighnari D P S olarak yapacağız. Bu, bu. Ya buna gitmez. Layla olsun. Bir de ne olsun? Yok ya, Layla olmasın. Bu olsun. Bir tane de Kirara olsun ya. Tamam, böyle yapalım. Bakalım ne, ne olacak hiç bilmiyorum ki ben de. Yamiko olsa kasılı rahat olurdu da Yamiko yok bende. Selamun aleyküm.
火花を散らせ、あたいの最強の音。
律令、呪言、振動の権限、直、呪言。
どうぞ受け取り。
根こそぎにしてあげる。それ、目くらまし。
Tamam, hızlıca yaptık.
それ。音が聞こえる。
Tekrar Yamiko'ya geç.
律令、呪言。
Shinyon'a geç.
リ ズムに乗れる。
E bas. Kirara'ya bas. E bas. Kirara'ya bas. Ulti bas. Buna bas. Ulti bas.
時間だぞ。
Bitti. Çok basitti. Aşırı basit. Deneme karakterleriyle ilk kısım bu kadar basitti. Ateş yoldaşı seçebiliyormuşuz. Seçelim. Arlecchino gelsin. Yoimiya. Tamam, Yoimiya D P S'imizi aldık.
お 友達が増えたで。
Aa, yoldaş doğa da alabiliyorum. Keşke hepsini harcamasaydım ilk başta. Neyse, sıkıntı değil. Şimdi burası kalabalık olduğu için ya Yamiko'yu burada harcamak istemiyorum ama ne yapabiliriz? Ee, Yoimiya, bu, Layla, Dori koyalım bir de Yamiko yerine. Yamiko'yu hemen harcamak istemiyorum. Yamiko çünkü çok lazım olacağı için.
呼びかけに応える星たちよ、邪魔。全部ドカーン。
Oğlum Klee, Klee'yi de hiç oynamadım ki, bilmiyorum nasıl bir şey. Ana bunda neyse. Yanlış silah varmış bunda da. Ondan vurmuyor.
くで、隠居やで。極寒。私の意のま。やっ、をいただきます。花火に。
Geçerim herhalde ya altmış saniyede.
はあ。
Yoimiya vurmuyor hasar.
はじけろ。魔法トランプや。邪魔しないで。火の用心。
Hadi oğlum ya. Keşke Arlecchino verseydi ya. Arlecchino buraları var ya yerde de. Neyse, Yoimiya'yla da idare edeceğiz artık.
呼びかけに応える星たちよ。
Aa, bunlara şimdi ikisini aynı anda kesmem gerekecek ki yirmi saniyede hayatta bitiremem bunu ben. Oğlum Klee'nin çalışması için Klee'yi mi oynamam gerekiyor alanda? Hayda, o ne saçma şey lan öyle. Neyse, bir şekilde halledeceğiz.
極寒。私の意。
ほい、見頃をいただきますわ。花火見いひん。
Tamam, ikisini aynı anda kesebilirim. İkisi... Yapabilirsin. Hayır ya. Hayır ama. Hayır ya. Niye doldu ki bunun canı? Tamam, Klee'yi alanda oynamam gerekiyormuş ya. Ben yanlış yaptım. Bilmiyorum ki Klee'yi ben. Şey gibi, Yelan gibi sub D P S zannettim, ne bileyim. Neyse, bu önemli değil ya. Bunu almamız önemli değil. Değildir umarım. Sonra aha, Alhaitham mı Diluc mu? Ateş D P S'imiz var. Alhaitham alalım. Abi niye buraya çıkıyor sürekli burada da? Bunu düzeltsinler artık ya. Yenileyelim. Ha dur, yol, yoldaş, rastgele yoldaş alalım bir tane. Şevruz mu Beydo mu? Şevruz, bir tane daha yoldaş alalım. Nahida alalım.
また見識を広め られそうね。
Ah lan yoldaş elektrik. Neyse, burayı Alhaitham'la burayı döveriz. Alhaitham. Yamiko'yu burada kullanacağız mecbur boss olduğu için. Bir de Xinyan koysak. Ya Nahida koymak istemiyorum. Nahida'yı burada harcamayalım. Xinyan koyalım. Böyle bunları yenerim çok rahat diye düşünüyorum.
邪魔しないで。呼びかける。もっと熱くなれ。反逆の歌を奏でろ。
律令。
Alhaitham'ı da hiç bilmiyorum ama oynarım herhalde diye düşünüyorum. Şu an Alhaitham vurmuyor. Çünkü yanlış oynadım muhtemelen.
有限なる来訪。呪言、直、律令。
星のご加護を。
Hadi Alhaitham. Tamam, yüklü sağ havadan. Ha, tamam şimdi oldu.
極寒。私の
呪言、直、律令。
火花を散らせ。
Tamam, hallettik bir şekilde ya. Alhaitham'ı çok anlamadığım için oynayamadım çok düzgün ama oldu. Bir şekilde başardık. Yamiko öyle şeye gitti ya. Layla gitti. Ha, Arlecchino mu Sara mı? Arlecchino'yu alalım. Arlecchino lazım olur. Tamam, rastgele yoldaş versin bir tane. Diluc'muş. Ha. Xilonen'e gerek var mı? Xilonen'e şu an gerek yok ama Diluc alalım ya. Diluc kullanırız. Şimdi buraya Arlecchino takımı gider. Arlecchino'yu burada kullanmam gerekiyor bence. Arlecchino, Chevreuse'u kullanmayacağım. Arlecchino kullanacak karakter kalmadı. Chevreuse'u mecbur kullanacağız. Arlecchino, Chevreuse, Kirara doğru yapalım ya, ne yapacağız?
見頃をいただきますわ。ところですな。
投降しろ。
Tamam, yük- yüksek voltaj tetiklemede şaka gibi.
貫こう。
Oğlum anıtın şeyi çok hızlı git. Oha. yüzde seksene nasıl düştü bu? Nerede bu? Oğlum gidin lan buradan. Anıta saldırmayın, bana saldırın.
権限。
引っかくぞ。よいしょ。
Arlecchino dışında başka bir şey alsam buraya yapamazmışım galiba. Ya şu anda yapabileceğim kesin değil ama. Yaratıklar oraya saldırma. Bana saldır. Bana bana.
よいしょ。
Bana saldırın oğlum.
お荷物です。
前があり。
うい。
動くな。
Oğlum oraya saldırmayın ya. Bana saldırın bana. Anıtı saldırmayın oğlum. Anıtı sal. Hala anıta saldırıyorlar. Kafayı yiyeceğim.
落ちるが。
Anıta saldırma oğlum, yeter. Yeter, anıta saldırma.
ちょっと失礼。高評価。受けの身のところでした。
法の裁きを受けてこい。
Hayır hayır saldırma saldırma. Çok az kaldı, çok az kaldı. Oh be, bitti. Vallahi zar zor yaptık. Arlecchino olmasa burada var ya fena zorlanırdık. Xilonen alalım. Chevrese'u orada kullanmak istemiyordum ama hadi Raiden ver be. Hah tamam, Raiden geldi.
今こそ出陣の時。
Tamam, nadir hediye alalım bir tane. Bir tane ek seçilebilir tane. yirmi bir tane düşman yani. İyi, bunu yeneriz ya. Diluc, Diluc'la oynayayım bu kısmı. Diluc yener bunları. Yani Raiden'ı boss'ta kullanmak istiyorum. En son boss'a kadar saklarım herhalde Raiden'ı. O zaman Diluc, Xilonen, Klee, Nahida yapalım bir de. Nahida'yı burada kullanalım. Nahida ile şöyle işaretle.
これこそが知恵の伝道。
Klee ile E.
火力。
Ulti. E. Klee'yi de hiç oynamadım ama böyle oynamam gerekiyor. Alanda oynamam gerekiyor galiba.
はあ。
Süre sınırı var mı? Tamam, süre sınırı yok. Çok iyi. Varmış, süre sınırı varmış. Tamam pardon. O zaman Diluc'a geç vur.
わけ山の地。
ふふ。
Ya bu şeyi alanda mı oynamam gerekiyor benim? Dom Dom Todoke'ya.
へい。ほう。はあ。なんならん。
Ne kadar garip bir karakter bu Klee ya.
全部丸見えね。
Alışamadım karaktere.
私のお家に い らし
Bari ben buraya geçemeyeceğim ha. Tekrar oynama şansım da yok. Var ya, bittik. Hayat bitti. Keşke Diluc yerine farklı bir şey alsaymışım ya. Klee'yi oynayabiliyor muyum? Klee'yi anlamadım ki, Klee vurmuyor gibi. Klee'nin de oynanışını bilmediğim için şu an var ya burada hayat bitti gerçekten. E ne olacak şimdi? Burayı tamamlayamadık. Kaldı. Neuvillette falan lazım böyle bir yere. Tam biterken Xilonen ultisi.
どよめく神楽。
Hop güm. Gösteri başarısız. Ha, gösteriyi geri sar.
Ha bir kere geri sarabiliyormuşum. Okey tamam. Tamam kaldığım yerden devam edebiliyormuşum. Çok iyi tamam. Yoldaş davet edelim bir tane. Ana kadroya katıl. Aa Raiden'ı falan saymadı mı?
何か用で。
Yapma işte bunu. O ateş yoldaşı tamam. Savunma, zorlayıcı savunma, savaş savunma. Hepsi savunma mı? Tamam bunu tamamladık biz ya burada. Tamam birazcık geri attı bizi o zaman. Başarısız olduğumuzda öyle bir şey yapıyor. Okey. Sıkıntı değil. Buraya Arlecchino takımı koyalım. Arlecchino, Kirara, Dori. Bir de şu yani hangisini atsam ki ya? Tignari'yi mi atsam? Tignari'yi eleyelim mi burada? Elemeyelim. Nahida kullanalım. Burayı az önce Arlecchino ile rahat bir şekilde yapmıştık.
モラをいただきます。
Nahida ile keşke aynı yerde kullanmasaydım şimdi de neyse sıkıntı olmaz herhalde de oha. Oha oha canı gitti canı gitti vurma.
百
Ya oğlum bunlar niye yerin altına giriyor sürekli?
行きましょう。
Oğlum niye lan bir sal.
木のように永遠な。
Bu sefer yapamayacağım galiba az önceki yaptığım şeyi. Vallahi yapamadık gibi. Vallahi yapamadık be. Vallahi yapamadık be. Az önceki yaptığımız şeyi şimdi yapamadık gerçekten şaka gibi ya. Hah bitti bitti anıt bitti anıt gitti. on yedi mi? on yedi niye? Bana saldırın oğlum, anıta niye saldırıyorsunuz ya?
権限。
Gösteri başarılı dedi de. Şunu alamadık ya neyse. Devam. Traveler alalım. Yanma köken yüksek voltaj. Normal savaş. Buna savaşa normale gir abi ya. Çok düşmanla uğraşılmaz. Şimdi burada tekli düşman olduğu için buraya Yoimiya'yı harcayabilirim burada diye düşünüyorum. Tignari'yi de harcayalım burada. Bir de Traveler'ı harcayalım burada. Kirara E ulti.
どうぞ受け
Traveler ulti E. Tignari E ulti.
主練満員だよ。
Yoimiya'ya geç vur.
るぜ。祭りの開始や。行くで。
目くらまし。根こそぎにしてあげる。
Tamam ki bununla ulti, bununla E, bununla E, bununla ulti. Yoimiya'ya geç tara. Ha yanma tepkimesi olduğu için şey direkt gitti. Lan bu niye E'si dolmadı bunun? Neyse.
こそぎにしてあげる。
Gerçekten de çok kötü gidiyor şu an var ya bu tiyatro. Hayatımda oynadığım en kötü tiyatrolardan biri olabilir.
に
Karakterler çok şanssız geldi. Bir de talihsiz seçimler yapmak zorunda kaldım. Ama bu dönmeye başladı.
どうぞ受け取
Hayır hayır hayır. Kirara. La kalkan kalkan kalkan. Kaç. Pisi pisi kaç. La kedi kaç. La kedi kaç. Aa. Tamam iki tane kaldı. Bunları yeneriz çok rahat. Çok rahat. Çok rahat. Vur Yoimiya vur. Vur oğlum. Vur. Vur kızım vur. Aferin. Lan bu dönmesin. Bu dönmesin. Kalk kalk kalk.
キリがない。
Kalk.
主練満員だよ。
Ya kalk.
めくれます。いや、それ。
Ya bunu da mı başaramadık? Allah, başarılı diyor, tamam. E şunların hiçbirini alamadım ben. Neyse sonra alırım artık. Ah Xiangling gel oğlum artık ya. Vallahi billahi bıktım ya. Ne kadar vasıfsız takımlar denk geldi. Zormuş bu. Ya da ya, zor değil aslında. Benim mallığım yüzünden böyle oldu bu arada. Kabul ediyorum. Ne diyor? Sıfır canı. Tamam. Kadroya ekle. Ş Şinyan mı ekle? Allah kahretsin, Şinyan ekledi ya. Yok, yok böyle bir şey. Yoldaş ver. Beidou gel oğlum. Doğa yoldaşı.
出発しようか。
Dur bir dakika, şurada ücretsiz bir şey gördüm. Beleş. Ücretsiz alalım. Ve bir defa sıfıra rastgele bir canlılık. Tamam. Dori için Allah kahretsin. Dori için canlılık yeniledi ya. Neyse yoldaş al. Her şey çok şanssız ilerliyor. Bennett mi? Xingqiu mu? Bennett al. Bennett.
すごいな。
Xingqiu alırız. Bir tane doğa yoldaşı. Doğa yoldaşı gerek yok ya. Doğa karakterim yok ki başka. Ateş yoldaşı al. Kim vardı ateş yoldaşı? Diluc gel.
任務の目標は。
Tamam, ücretsiz gizemli hediye. Hepsini al abi. Ne verirsen bulursan al. Gizemli hediye nadir değiştirilir. Bir on beş hayal çiçeği bedelindeki bir gizemli hediye nadir sahneli. Bunu tamam, bu ne? Bunu de. Ha, on beşe düştü gizemli nadir hediye. Okey. altmış dokuz, altmış yedi ihtimalle doksan hayal çiçeği. Canlılığı dolu olmayan rastgele bir karakterin. Tamam, doksan. Ha, kazandık. altmış yedi ihtimalle. Yenile. Yoldaş, elektrik yoldaş getir. Seçim onayla. Kim vardı ki elektrik? Ah, Sara gel. Çok iyi.
ついてこい。
Tamam, yenile. Ücretsiz var mı başka bir şey? Yenile. Tamam şimdi. Kim bu? O yıldırım alameti mi bu? Hadi be. Raiden kullanamayacağız ki burada o zaman. O zaman Arlecchino'ya dövdüreceğiz bu yıldırım alametini. Şimdi yıldırım olduğu için yani Arlecchino burada harcayacağız. Arlecchino full ateş takım yapabilirim. Nahida'yı burada harcayabilirim. Nahida'yı burada harcamak daha mantıklı. Xiangling Bennett böyle yapacağız. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Buna E bas.
手をつなぎま しょう。
Ulti bas.
私のお家に。
Buna ulti bas.
みん ながそばに。
Buna ulti bas.
話が通じないなら、た、
却下。
Tamam, bir şey yok, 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 bir şey yok. Vur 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 vur.
ちょ
Vur vur vur. İn aşağı vur. Oğlum ne kadar hızlı bitti.
落ちる。権限。いや、
Oğlum Arlecchino niye ölüyor?
全力攻撃。
はっ、グオパー。はびこりなさい。
Bu kadar basit miydi? Bu kadar güçlü karakteri boşuna harcadık ya. Arlecchino gitti. Boşu boşuna gitti ya. Sadece Xiangling de dövebilirmiş. Bunu Dehya alalım bakalım. Yüksek voltaj. Yüksek voltaj tepkimesini alalım ya. Xingqiu mu? Xilonen mi? Xingqiu alalım ya.
雨だれ石をもうがつ。
Tamam. Normal savaş. Akreple şey mi? Yok, akreplerle uğraşamam hiç. O yüzden bunlarla uğraşayım bari. Şimdi burada Traveler'ı kullanacağız. Dehya'yı kullanmaya gerek yok. Bennett'i gerek yok. Takım... Aa, Alhaitham da var. Tamam. Alhaitham, Traveler, Xingqiu, Beidou. Takım bu. Bu takım burayı harcar herhalde. Dur, bu, bunu kullanmayacaktım. Bunu yanlış kullandım. Neyse.
信頼感度さん。
歌よ日となれ。雨描きがた。
よく見てお。
Yani Haitham yanlış kullandık ama sıkıntı yok.
カリウルコ。えい、動この件はわかる。
Traveler'ın ultisi dolar mı? Doldu. Alhaitham'la şöyle. Of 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 of. Alhaitham vur oğlum. Elektrik yok ama olsun, fark etmez. Fark etmez. Fark et. Vur şuna da vur, şuna da vur, buna da vur. Vur vur vur. Aynalar düşmedi daha. Aynalar bitti. Tamam, dön geri.
雨描きがたし。
Tamam, Beidou ultisini bekleyeceğiz. Alhaitham ultiye. Tamam, güzel. Alhaitham burayı yedi. Alhaitham abimiz yedi burayı, güzel. Şimdi Thoma mı Yanfei mi? Thoma'yı seç. Yanfei'ye gerek yok. D P S'e ihtiyacım yok da. Çok zor anlar geçiyoruz şu anda. Rastgele yoldaş ver. beş tane kalmış zaten. Xinyan alalım.
行こっか。
Xinyan değil, neydi bunun adı ya? Xilonen. Buraya var ya direkt Raiden hiper carry koyacağız. Başka çaremiz yok. Yani Bennett'i burada harcamak istemezdim ama yapacak bir şeyim yok ya maalesef. Sara, Chevreuse, Bennett yerine Xilonen koyayım ya. Direkt harcamayalım bence. En sona saklayalım. Kim bu yaratık? Aa, aa.
うんじゃあ行くよ。
投降しろ。稲光、すなわち永遠なり。
Bilerek Kujo Sara ultisi atmadım çünkü bu yerin altına kaçıp çıktığı için.
響け、格のない。最後の警告だ。聖なる来光。逃げ道はありません。はっ、ふっ、ここより寂滅の時。
Yapma, şu moda girme. Bu mod, bu mod iyi değil. Bu mod iyi değil.
これは必要な武力だ。
うんじゃあ行くよ。
どよめく進学。火炎、来戦。
Hadi dol dol dol, ulti dol. Yapma. Yapma Raiden, yapma. Yapma işte bunu oğlum, yapma bunu ya. Ultin dolması lazımdı ama ya.
動くな。散れ、雷に。稲光、すなわち永遠なり。
Tamam, çok iyi hasar.
ふっ、
Tamam, bitti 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 bitti. Güzel. İyi bitirdik ya. Raiden ultisi biraz talihsizlik yaşattı ama olsun. Fena değildi. Kuki Shinobu seçelim. Bu neymiş? Savaş seçkine gerek yok. Normal savaşalım biz. Ha, bunlar var yine, tamam. İki tane kaldı o zaman. Buraya Diluc'la hallederiz ya burayı. Raiden'ı çünkü en sonkine saklamak istiyorum. O yüzden hatta dur bakayım, National takım yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Çok rahat yaparız hem de. O zaman ne yapabiliriz? Diluc, Xingqiu bunu yapabilirim. Yaoyao koyabilirim. Yaoyao'yu koysam daha mı iyi? Yok ya. Kuki daha iyi olur buraya. Kuki koy. Ne diyor bu saç? Seçkin düşmanları yen diyor. Yenelim.
師匠の技を食らいなさい。
Tamam, seçkin düşman geldi bir tane daha.
おとなしくしな。しっかり立ってな。歌よ錦となれ。
Tamam, basit oldu burası ya. Tamam, diğer seçkin nerede burada?
渚の凛。
料理の時間だ。
Hadi şimdi şu dol oğlum ultin. Tamam, basit ya bu. Tamam, mücadele bırak abi. Onayla. Tamam, çok iyi. Sonraki aşama Xinyan alalım. Kalkancı olsun bir tane. Lazım değil ama son aşamada zaten Raiden Hiperkerry ile yok ederiz son aşamayı. Ne diyor? yüz on var. Ee, yoldaş rastgele. Rastgele yoldaşa gerek yok. Yüksek voltaj evrim, bundan alalım bir tane daha. Başka da bir şey yok. Tamam. Kim bu? Buzlu mu? Buz olan değil değil mi? Aa, buz olan. Birazcık can sıkacak ama olsun. Hallederiz. Raiden Hiperkerry burayı yok eder şimdi. Az önce full takım koymamıştım bir de. Şimdi full takım koyabilecek kadar karakter buraya sakladım. O yüzden burada var ya, direkt yok edeceğiz.
最後の警告だ。裁きの雷。
みんながそばにいて。
聖なる来光。ここより寂滅の時。
As yapma, bunu yapma, bunu yapma. Buz kalkanına gitmiş olmasın o ya.
や、て、た、見切りました。
Buz kalkanına gitmesi can sıktı biraz ama olsun.
武器を捨てろ。法 の 裁きをう。
Tamam, bir daha at onu.
翼よ。無礼者。
Hadi Raiden, ultin dolu oğlum. Ya bu Raiden ultisi bugün var ya, beni delirtti ya.
無我の境地。はった。て、て、投降しろ。
Var ya, çok daha hızlı, çok daha iyi yapabilirdim burayı ama.
最後 の
よし、みんながそばにいて。
油断な浄土を開放させ。裁きの雷。
Hadi Raiden, hadi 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 vur.
ここより 寂滅 の時。
Vur şöyle bir beş yüz K. Ya iki yüz K ne oğlum ya. Neyse, sıkıntı yok. sekiz saniyede keser mi? Kesemez. Bitti.
見切りました。
Ya. Orada var ya, ilk baştaki ateş şeyi çok benim tadımı kaçırdı ya.
法の裁きを。来戦。雷に。
Neyse, Sara kessin bari bunu, ne yapalım.
無我の境地。
altı yüz kırk K'yı başta vuracaktın işte Raiden. Neyse bakalım, bütün ödülleri alabildik. Bütün ödülleri aldıysam sıkıntı yok ya. Şunları kassam ne olur, kasmasam ne olur. altı yüz elli K'yı başta vuracaktın işte. Tamam, çok da bir şey alamadık. Ödülleri e, kulise dön. Bakalım ödüllerimiz ne alemde. Ya tüm ödülleri aldıysam benim için sıkıntı yok. Tekrar bakalım. Alamadıysam ya videodan sonra tekrar girip yapmam gerekecek bunu muhtemelen. E, ödülleri al dediğimde hepsini aldım galiba. Ha tamam, dümdüz geçmem yetiyormuş değil mi? Bakayım, hepsini almışım oğlum. Ödüllerin hepsini aldım.
E tamam, daha ne olsun, daha geri kalanına gerek yok lan, hepsini aldıktan sonra tamam. Hiç sıkıntı değil. Neyse arkadaşlar, bu video da böyleydi. Birazcık fail, hatta baya baya fail'lı bir videoydu ama gördüğünüz gibi tamamlamanız yeterli. İlla bütün challenge'ları yapacaksınız diye bir şey yok. Ha, benim gibi böyle özürlü gibi oynayarak da bunu kazanabiliyorsunuz. Aa, Raiden'ım var burada. Ne haber lan? İyi.
戦いを完全に終える前に足を止 めて休 んでいるのは、しばし休める時が来たのだろうかと。
Ya seni yerim ben ya. Sen yat dinlen.
そうく、私と一緒に瞑想 がしたい。
İsterim tabii ki de. Gözlerimi tamam kapattım.
わ かりました。
Bakışlarının içine varlığının en derin yöneltti bana eşlik et. Tamam. Hadi gel meditasyon yapalım. Ben oturacak... Dur. Meditasyon müziği değiştirelim. Müziğin sesi az geliyor ama olsun. Raiden'ım için değer. Oturabilir miyim ben de yanına? Ben şuraya oturayım mı? Ha, ben buraya oturdum. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.